Evet, bu oyun neydi la bunun adı? Arena Breakout mu ne? Böyle bir oyun çıkmış. Bir deneyeyim dedim. Bakalım neymiş. Joel Bishop oğlum, shift'e basıyorum koşmuyor. Neye basınca koşuyor? Koşma var mı aga? Buna da gıcık alıyorum ha oyunlarda. Yani böyle bir on milyar yıldır klavyede farede oyun var. Yaptığın oyun da F P S. Aga koşmayı shift'e basarsın. Sprint left shift. E tamam basıyoruz. Press hold. Bir dakika, şu an neye ayarlı? Press dedi. Shift'e basıyorum. E, e yo. Hold diyek. Abi koşmak için niye bir insan double tap yapsın, double bilmem ne click yapsın ki? Abi bir dakika, bu yürümesi koşması da yürümesi aynı hızla mı? Abi bok anlamadım. Neyse koşma yok oğlum, yürüyoruz herhalde. E tamam, şarjörü baktım dolu, bir daha dolu olduğunu bildiğin için R'ye bassam da doldurma. E, R'ye bastığım sürece şarjörü çıkarıp çıkarıp takıyor. Bari bana göster, içinde mermi var mı yok mu?
Someone up ahead.
Rook, fire on my order. Fire.
Tamam, neye basıyoruz? C mi? Ha, tamam.
Target down. We're clear.
R'ye bastığın sürece <laughs> şarjörü
Well done.
Rook, search the target.
değiştirip duruyor.
Night vision.
Ko- Aa koşmaya başladı. Orada koşma yasak mıymış? Niye yasak oğlum? Ben oynamıyor muyum yani oyunu? Bu nasıl ceset la? Bu nasıl şey lan? Of, mobil oyun gibi oğlum, bu ne? Ne? F'ye bas diyor. Ne oğlum bu? Oraya bakarak F'ye basıyorsun. Ne, ne istiyorsun oğlum?
See if there's anything useful.
Ha, üstündeki zımbırtıları al diyor. Tamam, ne istiyor? Adamın üstündeki bu muymuş? Ver. Kurşun geçirmez yeleği varmış. Tamam, bunları ver. Tabancasını da al. Tamam, aldın mı? Tamam.
Nothing useful here.
He, sağ ol.
Let's keep moving.
İkiye, üçe basınca tabanca çekiyor. Farenin topu neyi niye bir işe yaramıyor ki? Hala F P S oyun yapıp da kafalarına göre klavye fareye ayar çekiyor.
Night, your position.
Oğlum şu farenin topu da silah değiştirme olsun işte ya.
Cover ourselves. Roger. Rook, stay close.
Silah değiştirme nerede oğlum?
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş mi olacak illa da yani? Neyse tamam öyle olsun. Hmm. Oyunu dondursam da oyun ilerliyor. Galiba online bir oyun. Online P V mi bu? O ne? Ne var burada abi? Adamlar orada bana ok orayı gösteriyor. Dur. Yok artık göstermiyor. Abi çok kötü ya. Black neydi o? Hmm. Bu silah neymiş la? Hmm. Boş ver. Yani Call of Duty'nin son çıkan oyunlarını falan oynayınca, ne bileyim Battlefield altıyı falan oynayınca çok şey kaldı lan. Çok telefon oyunu gibi duruyor oyunun şeyi, yapısı. Grafik iyi. Hani şey gibi. Unreal Engine yapımı gibi sanki duruyor ama Crysis gibi şöyle şeyler sallanıyor mu? Otlar falan. Evet bak bak buğday taneleri sallanıyor. Güzel. Yeşillik de iyi. Orman da iyi ama vuruş hissiyatı dandikse hafif bir P U B G <laughs> hissiyatı da var sanki vuruşunda.
Let's keep moving. Quick.
Nerede vurduğumuz adam lan?
Probably put them on alert. Weapons hot.
Şu menü adamın üstündeki zambırtılarını almak falan. P U B G gibi lan. F P S P U B G yapmışlar sanki. Aa, şurada bir adam var öyle. Geç oğlum, mal mısın? Ne vuruyorsun silahla ateş ederken?
Pick up the pace before things get worse.
Omzuma değdi keriz.
Pulling this off? The job isn't done, and I don't want to come back.
Daha iyi dürbün yok mu ya?
We're clear.
Onu bizimkiler sıkar diye şu tarafa bakayım dedim ama bizimkiler de sıkmadı.
Down.
Grafik çok tırt ya. Mobil oyun gibi. Buruk. Ver baba ver şu kelaşinkofu ver. Bu ne? Bandaj falan. Oğlum bildiğin bu çakma şey la. P U B G çakması la bu. Buruk. O kerezden aldım tüfek mi? Hmm, tamam. Ama ne? Ver canım. Tamam sağ ol.
Motel. We're not alone. Fan out and
Onu kim vurdu la? Bunlar birbirlerine vuruyorlar galiba.
Don't look as well outfitted as the others.
Not a local, and he's not good gear.
Bu mal onu niye vurdu?
Competition got the best of him.
Rook, search for anything useful.
O kimdi ki? Bu da o mallardan, aynı mallardan. Birbirlerine girdiler sanki. Tüfek mi taşıyorum? Bir de ana tüfek mi var? Ha, peki. O ateş sorunu. Maka be, maka. Ne? Silah mı bitti? Mermi bitti. Öl la. Bilek dansı mı? Ölsen oğlum. Bu ses bundan mı çıkıyor? Kimden çıkıyor bu ses? Benden mi geliyor la bu ses? Kendime heal mı basacağım baba? Nasıl yapacağım? Medikit yapıyor, yusolu. Ha bak burada can göstergesi var. Bayağı bir hasar aldım. Zaten beynim hasarlı benim. Ne? Hmm. İyi durumdayım galiba değil mi ki? Tamam ben de diyorum bu inleme minleme bu heriften mi geliyor la?
La bu da mermi bitti oğlum. Yerden mermi alsana sıçmık. Mermi şey toplamak lazım herhalde.
Where'd you come from?
Bunu ver la. Aa bu sefer de değiş oluyor. Evet canım benim ya.
On my mark. Three, two, one.
Clear.
Search the room.
Ne clearmiş orası.
Check this out.
O bu ne? Bu ne ya? Ne diyorsun oğlum? Mal mısın? E ne var?
Looks like a mission brief. Ajax. I know him.
E, tamam aldık.
Let's go.
Bu ne böyle senaryolu bir oyun mu? Senaryolu bir oyun için yani telefonlar için çıksaymış bu şekilde bir oyun grafikleri falan. Tıttırık pıttırıkmış yani biraz. Yani yirmi sene önce olsaydı, iki bin beşte olsa o oyuna bak derdim de yani şimdi oyunlar çok gelişti aga. Ben sıkmıyorum. Ne oluyor oğlum? Ver ben oynayayım. Bana oynatmayacaksan ben niye gibi film mi oğlum bu? Bu benim ben ha film çıkmış öyle mi? Call of Duty Modern şey Modern Warfare biri sanki biraz taklit etmişler. Bu o da böyle başlıyordu. Bir yere bir operasyon düzenliyorduk. Sonra böyle kırmızı bereli bir Arap geliyordu, sıkıyordu filan. Çoluk altayla sıkıyordu hatta böyle dışarı bir tane. Ha orada öyle buradan başlıyormuşuz. Oyuna başlıyormuşuz öyle. Belki oyunun konusu gibisine onu yutturuyorlar. Oradan da şey olacak. Şunu oy. Bu olsun maga. Kafa stili. Böyle dızo saç stili falan oluyor. He, mükemmel. Tamam maga. Ne bir isim mi gireceğiz? Nereye gireceğiz? Buraya mı gireceğiz? Bir şey gibi koyduğum yere tam. Jacopland. Ya hadi gir ya. Zaten vasat bir şeye benziyor oyun.
I'm Joel, your instructor.
Tamam yavrum, anladık. Şimdi o öyle bu oyunun konusu var diye mi onu yutturdular az önceki şeyler? O zaman <coughs> bu şimdi ne? Ha. Trophy var, kostümüze var, mission var. Ne istiyorsun baba ya?
The dark zone
Oğlum oyun işte ver işte, ne bu kadar karmaşık. P U B G gibi karmaşık şeylerden ben kaçıyorum, bunlar da böyle. Tamam işte ya, kral ver işte be, maga be, onu ko, onu kafasına ko. Hmm, heh. Bana ko, ey korona, ona ko, buna ko ama sakın bana kuma. Abi tane bunu al, tamam maga. Tamam, hazırım oğlum. Hı, hı, hı. Unlock on üç olsun diyor. Beginner tutorial. Tutar, tutorial diyor. Unlock diyor. Beginner diyor. Unlock diyor. Nerene unlock la? Storage diyor. O, o beginner unlock'u nereden? Burada acaba bir şey mi yazıyor? Yok. Aga beginner o tutorial nerede? Equipment diyor. F yetmiş helmet diyor. Kafana sok bunu diyor. Al baba. Backpack medium diyor. Backpack. Bu mu öyle? Tamam mı?
Weapons and armor won't be enough.
Tamam sıçmık. Hazır mıyız oğlum? Hmm. Buraya mı tıklayacağım? Kafamı yeni değiştireyim bu oyunu oynamaya devam edersem. Bu ne oğlum? Ya online'ı varsa ver oynaya işte. Ne uğraştırıyorsun lan? Onu al, bunu al, şunu bırak, onu bırak. Ne istiyorsun abi? Tamam pardon. Hepsini alayım bunu. Ver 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 ve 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 ve. Tamam mı oğlum? Yeter, ver işte. Tamam mı? Bırak koy işte oğlum. Koy işte koko. Başka ne var sıçmak? Ne istiyorsun? Surgery kim? Surgery kim? Kit ne la? Standart Surgical kit. Kit. Standart Military Surgical Kit. Tamam. Nereye koy oğlum? Bunu bir yere koy işte. Oldu mu aga? Anlamadım ya. Şundan mı istiyor acaba ya? Bu first sight yok. Bundan istiyor. Bunu nereye koyalım baba ya? Ne istiyorsun? Bu mu?
Tamam mı? Oyun açıldı mı oluyor?
That should do it. Remember, this place is
Oğlum tamam anladık ya. Ha, buradan enter diyor. Bir şeye giriyor onu. Solo, forbidden, box, sütük bilmem ne sıçmık. Normal diyor. Biz de normaliz zaten. Gir. Ya burada enter şurada mı acaba? Yok. Tamam oğlum işte bir yere gir işte. Abi farm açacakmış oraya gir. Tamam gir. Hı. Tamam gir baba ya. Gir. Ne diyorsun oğlum? yüz bin ne? Ne istiyorsun ya? Ne yazıyor burada? Start. E tamam start. Ne limiti var oğlum? Ne diyorsun oğlum sen? Mal mısın kanka? Bir şey anlamadım ya. Ya oğlum. Her bok kapalı mı? Bu kafayı da buraya koyduk. Her şey de orada çıkıyormuş sıçtığımın oyunda. Ya ne mal bir olmuş lan bu. Hmm. Tamam buraya ne, ne istiyorsun abi? Gir baba. Acaba üstündeki şeyler mi çok fazla? Ya bu oyunun ne bok olduğu belli değil ya işte. Ne ödüğü bellisiz bir oyun işte. Dandik bir şeymiş. Açarım bunun yerine yirmi sene, on beş senelik Warface açar yükler oynarım. Call of Duty Warzone açar oynarım. Ne ödüğü belli, belli en azından. Ne oynadığım belli onlarda. Bu ne lan? Oraya tıkla, oraya tıkla, oraya tıkla, oraya tıkla. Bu ne oğlum? Kendilerince bir P U B G benzeri bir F P S yapmaya çalışmışlar ama boktan bir F P S çıkartmışlar ortaya. Beğenmedim oğlum. Bu nasıl oyun? Kötü. Dandik.